Tarihin en büyük gizemlerinden birine dalmaya hazır mısınız? Binlerce yıldır hayal gücümüzü ateşleyen, hem bir efsane hem de belki de kayıp bir gerçek olan o yerden bahsediyorum. Atlantis'ten. Gelin bu kayıp dünyanın şifrelerini hep birlikte çözmeye çalışalım.
Her şey aslında cevaplaması inanılmaz derecede zor bir soruyla başlıyor. Düşünün, aralarında binlerce kilometre okyanus olan, birbirleriyle hiçbir teması olmamış antik kültürler. Nasıl oluyor da bu kadar benzer yapılar inşa ediyor, bu kadar benzer hikayeler anlatıyorlar? Bu sadece dev bir tesadüf olabilir mi? Yoksa arkasında çok daha derin, çok daha gizemli bir bağlantı mı var?
Şöyle bir bakalım. Mısır'daki piramitler ve Meksika'daki piramitler neredeyse aynı mimari. Ya da dünyanın dört bir yanında anlatılan ve birbirine şaşırtıcı derecede benzeyen o büyük tufan hikayeleri. Hatta daha da tuhafı, kafatası yassılaştırma gibi oldukça acayip gelenekler bile okyanusun iki yakasında da karşımıza çıkıyor. Bu nasıl mümkün olabilir?
İşte tam bu noktada ortaya akıllara durgunluk veren bir teori atılıyor. Diyor ki, ya bu medeniyetler aslında hiç de ayrı değilse, ya hepsi artık haritalarda olmayan tek bir ana kültürün, yani unutulmuş bir ana vatanın kolonileri ise?
Peki bu inanılmaz fikir nereden çıktı? Hadi kökenine inelim. Her şey, 2000 yıldan daha uzun bir süre önce yaşayan Yunan filozof Platon'un bize aktardığı antik bir hikayeyle başlıyor. Platon bu hikayeyi kendisinin uydurmadığını özellikle belirtiyor. Tam tersine devlet adamı Solon'un Mısır'daki rahiplerden dinlediği çok çok daha eski kayıtlara dayandırıyor. Ve bu kayıtlara göre bir zamanlar Atlantik Okyanusu'nun ortasında devasa ve çok güçlü bir ada imparatorluğu vardı.
Ama burası öyle sıradan bir ada falan değildi. Kendi döneminin adeta bir süper gücüydü. Mühendislik harikaları yaratan, Avrupa ve Afrika'da topraklara hükmeden, inanılmaz derecede gelişmiş bir medeniyetin tam kalbiydi.
Ve Platon'un bu medeniyetin yok olduğu tarih için verdiği rakam işte bu gerçekten akıl almaz. Milattan önce 9600, yani günümüzden tam 11.000 yıl öncesi. Bu Mısır piramitlerinden de bildiğimiz ilk şehirlerden de binlerce yıl öncesi demek.
Platon'un anlattığı yer adeta bir bilim kurgu romanından fırlamış gibi. İç içe geçmiş su ve kara halkalarından oluşan bir başkent, değerli metallerle kaplı devasa duvarlar, fil sürüleri, kendi çağının fersah fersah ötesinde inanılmaz bir zenginlik ve mühendislik seviyesine ulaşmış bir dünyadan bahsediyordu.
Peki, iyi güzel de tüm bunlar sadece Platon'un zengin hayal gücünün bir ürünü müydü? Yoksa bu efsanevi adanın varlığına işaret eden gerçek, elle tutulur kanıtlar olabilir mi? Gelin şimdi delillere bir göz atalım.
Teoriyi savunanlar ilk kanıtın aslında okyanus tabanında yattığını söylüyor. Onlara göre okyanusun derinlikleri, bir zamanlar var olan ama artık sulara gömülmüş bir kara parçasının sırlarını saklıyor olabilir. Bakın, bu gerçekten çok ilginç. Atlantik Okyanusu'nun tam ortasından geçen dev bir sualtı sıradağı var. Orta Atlantik Sırtı. Bugün gördüğümüz Azorlar gibi adalar aslında bu devasa dağların suyun üstüne çıkmış zirveleri. Üstelik jeologlar da bir zamanlar bu bölgede gerçekten de büyük bir kara parçasının var olduğu konusunda hemfikir. Yani kayıp bir kıta fikri jeolojik olarak o kadar da imkansız görünmüyor. Sonra işin içine biyoloji giriyor. Hem Avrupa'da hem de Amerika'da bulunan manolya ağaçları gibi bitkiler veya birbirine çok benzeyen hayvan fosilleri nasıl açıklanabilir? Arada devasa bir okyanus varken bu canlılar iki kıtaya birden nasıl yayılmış olabilir? Acaba bir zamanlar onları birbirine bağlayan bir kara köprüsü, bir geçit mi vardı? Fiziksel kanıtlar bir yana, belki de en sarsıcı ipuçları jeolojide değil, bizzat insanlık tarihinde saklı. Şimdi gelin, batık bir dünyanın yankılarına, yani insanlığın bıraktığı izlere bakalım. Piramit inşa etmek, ölüleri mumyalamak, haçı kutsal bir sembol olarak kullanmak, bu kadar özel ve birbiriyle alakasız görünen adetlerin hem eski dünyada hem de yeni dünyada birbirinden habersizce ortaya çıkması ne kadar olası? Teori savunanlar diyor ki bu bir tesadüf olamaz. Tüm bu gelenekler ortak bir kaynaktan, yani Atlantis'ten dünyaya yayılmış olmalı. Ve sonra belki de en güçlü kanıta geliyoruz. Felaketin kendisinin anısı. Dünyanın neresine giderseniz gidin, neredeyse her antik kültürün kayıtlarında her şeyi yok eden büyük bir tufan efsanesiyle karşılaşırsınız. Nuh, Hisutros, Deukalyon. İsimler farklı olabilir ama hikayenin özü hep aynı. Dünyayı sular altında bırakan korkunç bir felaket ve bu felaketten kurtulmayı başaran bir avuç insan. Bir anlığınızı düşünün. Ya tüm bu efsaneler tek bir gerçek olayın, yani Atlantis'in batışının nesiller boyunca dilden dile aktarılırken farklılaşmış, parçalanmış anılarıysa? Hatta bazı teoriler daha da ileri gidiyor ve Atlantislilerin kim olabileceğini bile iddia ediyor. Avrupa'ya aniden ortaya çıkan ve inanılmaz sanat eserleri yaratan o gizemli Cro-Magnon insanları. Belki de onlar, ana vatanları sulara gömülünce kendilerine yeni bir yuva arayan Atlantislilerdi. Ve Kanarya Adaları'nın yerli halkı olan Guancheler de onların son torunlarıydı. Peki, tüm bu şaşırtıcı benzerlikleri açıklamak için gerçekten de okyanusun dibinde kayıp bir kıta bulmamız şart mı? Yoksa işin içinde başka bir ihtimal daha olabilir mi?
Madalyonun bir de diğer yüzü var tabii. Belki de bu benzerliklerin nedeni kayıp bir kıta değil, insan doğasının ta kendisidir. Belki de piramitler inşa etmesi en kolay ve en dayanıklı anıtsal yapılar olduğu için farklı yerlerde birbirinden bağımsız olarak icat edildi. Belki de tufan mitleri dünyanın farklı yerlerinde yaşanan gerçek yerel sel felaketlerinin evrensel anılarıdır.
İşte tam bu noktada Atlantis'in asıl gücü ortaya çıkıyor. Belki de onun varlığı, kanıtlanmış bir tarih olmasından çok daha öte bir şeyde, insanlık için taşıdığı o derin anlamda saklıdır.
Belki de Atlantis'e bu kadar çekilmemizin asıl sebebi bu. Hepimizin ortak bir kökenden geldiği, bir zamanlar var olmuş kayıp bir altın çağı duyduğumuz o derin özlem. Farklılıklarımızın ötesinde hepimizi birleştiren o tek başlangıç noktasını arıyoruz. Sonunda cevaplamamız gereken soru belki de şu: Atlantis, okyanusun derinliklerinde yatan gerçek bir anı mı, yoksa hepimizin içindeki ortak insanlığa dair zamansız bir efsane mi? Belki de asıl gizem, kaybolan bir kıta değil, tarihin derinliklerinde kendimizi bulma arayışımızdır.